Türkiye İstatistik Kurumu defalarca tartışılan bir kurum. Enflasyonu %85 olarak açıklamıştı biliyorsunuz. Vatandaşın buna çok fazla tepkisi var. Ama TÜİK'e göre %85 de olsa devletin enflasyonu herhalde %123, belki daha da fazla. Çünkü bunu yeniden değerleme oranlarıyla görüyoruz. Yeni yılda vergi, harç ve cezalara %123 oranında zam geldi. Karar resmi gazetede yayımlandı. Geçen yıl %36 idi biliyorsunuz gelen zam ve oldukça tepkiyle karşılanmıştı. Çok yüksek deniyordu ama bu yıl %123 olacak.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan indirim yetkisini kullanması bekleniyordu. O hakkını kullanmadı. Yeni yılda vergi, harç ve cezalara rekor zam geldi. Üretici enflasyonuna göre hesaplanan yeniden değerleme oranı kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Gelecek yıldan itibaren ceza, harç ve bazı vergilerdeki artış oranı %122,93 olarak ilan edildi. Böylelikle Ocak ayından itibaren birçok hizmetin fiyatı fahiş oranda artacak. 6 aylık pasaport harcı 309 liradan 689 liraya çıkacak. 3 yıl ve üstünde süreli pasaport harcı 1478 liradan 3295 liraya yükselecek. Hatalı park ücreti 196 liradan 437 liraya, kırmızı ışıkta geçmenin cezası 427 liradan 952 liraya, yetkisiz çakar kullanımının cezası 1823 liradan 4064 liraya yükselecek. Alkollü araç kullanımının cezası 4064 liraya, ehliyetsiz araç kullanmakta 8090 liraya çıkacak. Yurt dışından yolculukla birlikte getirilen cep telefonlar için alınan harç 2732 liradan 6091 liraya çıkacak. B sınıfı ehliyette 1116 liradan 2489 liraya yükselecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vergi ve harçlarda yeniden değerleme oranını %50 azaltma ve %50 artırma yetkisi bulunuyor. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan bu yetkisini bu yılda kullanmadı.